Vefalı komşuya. Kapımı çaldığında içim huzur dolardı. Seninle paylaşırdım her acıyı, her derdi. Kahvemizi yudumlarken sohbetler uzardı. Vefalı komşum, dostluk sende baki kaldı. Ne zaman ihtiyacım olsa yanımdaydın sen. Bir nasılsın derdin sıcak bir tebessümle hemen. Yoluma ışık, karanlığa sabah gibi geldin. Gönül dostu komşum, hep gönlümde iz bıraktın sen. İyi günde, kötü günde destan gibi vardın. Bahçemde açan çiçek gibi her daim sardın. Senden öğrendim dostluğu, komşuluğun kıymetini. Vefalı komşum, minnetle anarım seni. Vefalı komşum, minnetle anarım seni.